İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Party Hard'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pool Party'deyiz. Yine main karakterimizle oynuyoruz. Çatıda geçen bir havuz partisi. Şuradan yapabileceklerimize bakalım. Şurada bir zehir var, çanta var. Şurada vantilatörümsü şeylerin içine atabiliyoruz. Şurada da çatıdan atabiliyoruz galiba. Çok fazla seçeneğimiz yok. Güvenlikçilere oldukça dikkat etmemiz lazım. Güvenlikçiler bize sıkıntı yaratacaklar. Özellikle şu sol taraftaki güvenlikçi olmasa çok güzel olurmuş. Zira orada çanta falan da var. Şu insanları şuradan bir temizleyebiliriz sanki. Hop, hadi dans edelim. Şu an bir kişideyiz sadece. Oldukça yavaş ilerleyeceğini düşünüyorum. Bu hızla Oo, ben çok yanlış bir şey yaptım. Adamın yanında kadını öldürdüm ama adam <laughs> görmedi. Çok yanlış bir şey yaptım. Ama neyse ki görmedi arkadaşlar. Neyse ki görmedi. Nasıl görmedi bilmiyorum. Ben de o hatayı nasıl yaptım bilmiyorum. Şunları da muhtemelen iplerini keserek alacağız rahat bir şekilde. Ama şu güvenlikçiler bir sıkıntı. Şuraya bir etnik temizlik mi yapsak? Şu abla buraya gelmez inşallah. Al onu, al onu. Al onu. Güzel. Çok seri olmam lazım burada. Güzel. 6 kişiyi aldık bile. Şu uyuyan abinin uyanmasından korkuyorum. Lan nasıl görmüyorlar ya? Ay, arkadaki gördü ya. Hayır ya. Ya hayır ya. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu gerçekten kötü oldu. Çok saçma davrandık orada. Yani yapabilecek bir şeyimiz yok. Polisi de öldürebiliyorsak keşke. Kaçabilecek yerimiz yok. Aha, polis vazgeçti. Polis vazgeçti ama şu abi görecek. Şu abi görecek. Hayır hayır hayır. Hayır ya, hayır ya. Şunu niye alamıyoruz oradan? Niye alamıyoruz onu oradan? Onu oradan almak istiyorum, alamıyorum. Ben şuradan bir uzaklaşayım. Polis vazgeçti. Gerçekten çok şanslı bir anımdaydım. Şu olay mahallinden bir uzaklaşayım ya. Aa, orada ninjamsı bir şey var. Biri var. Bir yaratık var orada. Şimdi o cesedi görüp şey olacak muhtemelen. Yine o ünlemimsi işaret çıkacak. Şu abiyi ben şuraya atabilir miyim? Niye atamıyorum? Tamam, onu oradan attım. Oradaki abla uyuyor mu yoksa başka bir şey mi anlamadım. Yine ünlem falan çıkıyor. Bir de şu güvenlikçi hazır burada yokken şurayı bir patlatalım ya.
Şeye korkuyorum ya buraya gitmeye. Oradaki cesedi görüp insanlar şey yapmasınlar. Alamıyoruz ki onunla. Eyvah. Bunu da görüp şey yapmasınlar şimdi. Orada bir bug gibi bir şey oluştu galiba. Burada <laughs> cesede bir şey yapmıyorlar. Polis geliyor. Eyvah. Eyvah. Polis geldi. Neyse üzerimizde kelepçe falan çıkmadı. Teşekkürler polis. Aa, oradaki güvenlikçi yerini değiştirmemiş ya. Şuradaki abi de gel beni al diyor ya. Vallahi gel beni al diyor. Acaba çatıdan attığımız insanları fark ediyorlar mı? Yok, şunu bırakalım yeri. Aa, attık. Kızı attık. <laughs> Kızı attık. Ben ne yapıyorum bugün? Yanlış tuşlara basıp iyi şeyler oluyor. Şansıma. 41'de 12'yiz. 41'de 12'yiz. Şuradakiler uyuyacaklar mı acaba? Ay, güvenlikçi geliyor. Şöyle bir uzaklaştırayım bunları ya. O çatılar benim kurtarıcı şeyim olacak. Abi seni bir alalım. Seni şöyle bir götürelim oraya. Şu abiyi de kimseler görmeden. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Ya o riski almak istemiyorum. Şuradaki o tavşan abi. Ya şu şeyi merak ettim. O ninja ne ayak orada, onu merak ettim. Bir saniye. <laughs> Onu da aldık da ninja ne ayakta bilmiyorum gerçekten. Aa, bunlar burayı görüyorlar. Abi seni bir alalım oradan. Sol tarafa hiç bulaşamadım bile ya. Çünkü güvenlikçi orada çok sıkıntı yaratıyor. Bizi gördüğü anda dövüyor ediyor. Yakalanıyoruz. Ama şu güzel olmuş. Güvenlikçi buraya kadar gelemiyor en azından. Şurayı zaten göremiyorlar. Güzel. Şimdi yapabileceğimiz şu ipi de bir keselim. Aşağıdaki ipi de bir keselim. Orayı da bir bitirelim. O güvenlikçinin yerinden oynatmak için ne yapmamız gerekiyor onu bilmiyorum. Hop, size bir güle güle diyelim. Şuradaki yukarıdaki barın oradaki şey ne? O da mı çatıdan atma acaba? Ha, bungalovu kırma varmış. Kıralım bakalım. Ama hareket edemiyoruz. Dur bir. O bungalov bir kırılsın ne olacak? Güvenlikçi oradayken kırılsa ne güzel olur. Hadi oğlum. Hadi tam orada güvenlikçi. Ah, hiçbir şey olmadı. İçinde olması gerekiyordu galiba. Çatı var yine.
Şurayı bir şekilde kullanabiliyor muyuz? Kullanamıyoruz. Şu çıkışa nasıl gideceğiz onu bilmiyorum. O güvenlikçiyi nasıl alt edeceğiz ona dair hiçbir fikrim yok. Şu güvenlikçi yukarıda yine dolanıyor. Şu insanları şuradan şeye çağırabiliyoruz yine. Conga Line'a çağırabiliyoruz. Dans ediyorlar. Acaba onu yapınca güvenlikçi de mi katılacak? Öyle bir durum mu var? Ha, şuradaki katıldı. Hadi hocam sen de katıl. Aha vallahi katılıyor. Katılıyor mu? Hayır, katılmıyor. Niye katılmıyorsun ya? <clears throat> O güvenlikçiyi mi almamız lazım Conga Line'a katılması için? Hadi hadi şunu da alın ya. Şunu da alın. Hadi. Çok da uzaklaşmak istemiyorum da neyse. O taraf boşken en azından. Diğer güvenlikçi hiç yerinden kıpırdamıyor. O bir sıkıntı. Hocam şuradakiler görmüyor değil mi? Görmüyor. Ya temiz ilerliyoruz böyle. İz bırakmadan. O yönü güzel. Hocam sen gel. Şu şeyci garson gelmeden. Garson geldi. Onu bir halledelim. Garsonu da hallettik. Conga Line sürüyor da diğerini ne yapacağız onu bilmiyorum. Şu an en büyük problemimiz o diğer güvenlikçide. Şu abi alsam kimse fark eder mi? Şunlar fark ediyorlar. Conga Line de direkt buraya geliyor. O güvenlikçi acaba belli sayıda azaldıktan sonra mı şey olacak? Şunu peşimizden şöyle kaçsak, şuraya girsek yine bizi yakalar mı? Bir dakika. Ha, buradan çıkıyoruz. Güzel. Tamam, o güvenlikçi bizi yakalamasın diye o hareketi yapacağız galiba. Ama tek taraflı olması kötü olmuş.
Oradaki yemeğe zehir katmamız lazım. O işi bir yapmamız lazım. Şuraya kadar gelip güvenlikçi buraya geldiğinde yukarı çıkmayı deneyeceğim be. Oradaki çantadan çıkacak şey çok önemli. Artık burada tek tek gitmek çok yavaşlatacak diye düşünüyorum zira. Tamam, şöyle bir yapalım. Şurada bir duralım. Bizi görme ihtimaline karşı güvenlikçinin. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hareketini yap. Çok sarhoşsun falan dedi. Hadi güvenlikçi. Şu çatıdan da atma kısmı olsaymış. Burası böyle VIP lounge gibi bir yerdeyiz. Abi hadi sen de hareket edersin edersin. Şimdi adamın hareket etmeyeceği tuttu ya. Güzel. Aa, diğer herif de buraya geldi. Eyvah. O zehirledik. Çok güzel. <laughs> Güvenlikçileri en azından zehirledik. Bir tane de stun bombası var. De benim buradan uzaklaşmam lazım. Güzel. Güvenlikçiler orada şey olsunlar. Gayet güzel. Onlar şimdi gidecekler. Güvenlikçiler düştü. 41'de 24'teyiz. Polis geldi. Onları bir halletsin. Şunu ben alsam şunlar görüyor mu? Eyvah, alamadık. Tam da polis buradayken alsam efsane ilginç olur. Şöyle köşeye koyalım. Kâr kârdır. Şurada bir tane bombayı yerleştirelim. Olabildiğince menzili fazla olsun. Eyvah, şeyi cesedi görecek oradaki. Piyasa çok karıştı şu anda. Piyasa gerçekten çok karıştı. Şu yukarıdakileri böyle üçlü halledebilir miyiz acaba oraya biri gelmeden? Hop hop hop. Eyvah, yapamadık yapamadık. Tamam, polis. Polise haber ver. Git söyle polise. Tamam. Gel hocam. Gel hocam. Hoppa.
Hocam yapma. Şuraya bir kaçalım. Şuraya kaçalım. Demin bırakmıştım peşimize. Güzel. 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 Sonuna kadar gelmedi en azından. Şanslıyız. Hop dansımızı edelim orada. Hadi. Son 11 kişi. Ama üzerimizde hala tutukluluk işareti vardı. Yok artık. Abla sen üzerinde ünlemle geldin. Sen miydin bizi ihbar eden? Jurnalleyen? Seni de hallettik. Güzel. Gayet güzel. <laughs> Daha ne kadar süre orada kalacak diyor. Her şeye bayılıyorum. Bu kadar olay oluyor ama insanlar dans etmekten falan vazgeçmiyorlar. Şimdi bir tane daha stun bombamız kaldı. Onu da bir kuralım. Şuraya bir kuralım hocam onu. Pek bir işe yaramadı galiba ya stun bombası. Şundan bir uzaklaşalım. Yine polisi arayacak. Gelme buraya, gelme buraya. Polisi arayacak da vazgeçti aramaktan galiba. <laughs> İnsanlar uyanıyorlar da o kadar sorgusuz sualsiz sadece what the hell dedi yani. Ben neredeyim, ne oldu bana hiç umurlarında değil. Aa, sizlerden birisi uyusa ne güzel olur. Ama polis buradayken şeyi göze alamam. Güzel. Gayet güzel. Son 3 kişideyiz. Artık onları da tek tek alabiliriz diye düşünüyorum. Hop seni aldık. Eyvah abla sen. Abla suya girsen ne güzel olur ya. Şunu görüyor musun sen? Onu görür. Bir saniye. Şunu şuradan biraz uzaklaştıralım. <laughs> Hiç demiyor ki biz 40 küsür kişiydik, diğerlerine neler oldu diye. Şu ablayı oradan bir uzaklaştıralım. Hadi abla, hadi abla uzatma. <clears throat> Hop çok güzel dans ediyoruz. Abla şunu alsak. Ha, çok güzel.
Hadi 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 hadi. Güzel. Bu bölümü de böylece bitirmiş olduk. Yine gidip meydane dansımızı ediyoruz. Havuzun üzerinde. Rooftop Pool Party'de böylece bitirmiş olduk. Bakalım hikayede neler olacak.
His craft continued onwards for the next few weeks at pretty full force. As I understand it, his newfound experience with medicinal drugs really got him fired up, correct? He just became unrelenting,
Galiba ilaç kullanıyormuşuz, uyuşturucu. Bu bizi bayağı hararetli bir hale getirmiş.
completely losing confidence in the police force. Well, no, they'd already lost all confidence.
Polislere güven azalıyordu diyor.
Now they were forming task forces and going out onto the streets themselves looking for him.
Şimdi polislerin özel kuvveti sokaklarda onu arıyordu.
He even had followers at this point. Groups of people who saw what he was doing as some kind of means to a human utopia.
Bu adamın yaptıklarını takip eden insanlar vardı diyor.
They just couldn't follow.
Taklit eden onu. Aa, çok ürkütücü bir müzikte şu an. Noktaladı. Halloween Party'ye geleceğiz. Sonra bir Campus Party geliyor. Halloween Party'yi aynı elemanla oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bölümün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.